Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu reklam değil kesinlikle. Avery Dennison'ın bir tanıtımını yapmak istiyorum. Çünkü fark ettim ki Avery Dennison hakkında çok az bilgi var Türkiye piyasasında. Yani insanlar Avery Dennison'ı görünce o ne diye sorabiliyor. Özellikle tüketiciler maalesef sosyal medyadan herhangi bir no name yerli markayı çok gördükleri için çok büyük kalite markalar zannedip biz ve bizim gibi uygulamacı arkadaşlardan talep edebiliyorlar. Halbuki biz o markaların kat be kat kalitelisini kullanıyoruz. Fakat işte bilinirlik çok önemli. Sosyal medya çok önemli. Konuya girecek olursam, Avery Dennison bin dokuz yüz otuz beşte Ray Stanton Avery tarafından kurulan ilk kendinden yapışkanlı etiketi icat eden arkadaş. Bu arkadaş. Bu arkadaş yüz dolar kredi alıp sermaye yapıp bu ilk kendinden yapışkanlı etiketi üretti. bin dokuz yüz doksanda Amerika'nın çok büyük bir kağıt üreticisi olan Dennison firmasıyla birleşip bir füzyon yapıp Avery Dennison olarak piyasaya devam etti. Avery Dennison'ın altı kıtada elli ülkeden fazla, otuz beş binden fazla çalışanıyla beraber yüz operasyon üzerinde çalışıyor. Ve bugün Fortune beş yüz diye bilinen dünyanın en büyük beş yüz şirketi arasında o listede de yer alıyor. Onun yanı sıra İngiltere Premier Ligi'nin on dokuz yirmi sezonundan beri resmi lisansörü. Bunun yanında İngiltere Premier Lig'deki takımların formalarını, yazılarını kendisi üretiyor ve onları tasarlıyor. Bunun haricinde çok daha fazla şeyler sayabilirim. Teknoloji alanında, tekstil alanında faaller. Fakat bizim alanımız otomobil sektörü ve kaplama. Asıl bilinmeye başladığı nokta renk değişimi folyoları. Çok geniş bir renk yelpazesi var ve kalitesi de tabii onu konuşmaya gerek yok. Bizim bugün kullandığımız P P F'i bizim için çok ilginç. Çünkü S P F üçü kullandım ve ben çok numune kullandım. Markalardan da kullandım ama bunun gibisini gerçekten daha görmedim. Ama bundan iyisi var mıdır, yok mudur? Biraz bakış açısıdır tabii ki. Uygulamacının kendi beklentisi ve bakış açısıyla alakalıdır. Ben bu en iyisi demekten imtina ederim. Bunun yanı sıra cam filmi var. Birkaç versiyonu var tabii ki, ürün grubu var. Ve bu filmlerin dünyanın en iyi cam filmlerinden olduğunu iddia eden uygulamacılar var yurt dışında. İnşallah küçük bir bilgilendirme yapmışızdır. Yani Avery Dennison'ı bir yerde gördüğünüzde bu da neyin nesi demeyin. Çok büyük bir marka. Gerçekten kaliteli ürünleri var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.